Merhabalar, Kamile'nin Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaz günlerinin vazgeçilmezi mozaik pasta yapacağım. Bunun için malzemelerimi söyleyeyim. 125 gram tavada ısıtmış olduğum tereyağımı alıyorum. Bunun içerisine şekerimi koyuyorum. İlk önce bunların biraz erimesini sağlayacağım şekerle. Şimdi sütümü ve kakaomu ekleyeceğim. Bunları güzelce karıştırıyorum. Şimdi içerisine bisküvilerimi çok fazla ufalamadan kırıyorum. Bu şekilde. Ben bisküvilerimizi kırdım. Güzel bir şekilde de karıştırdım. Şimdi şeklini vermek için şöyle bir borcam kullanıyorum. İçerisine de buzdolabı poşeti koydum. Dilerseniz streç film de kullanabilirsiniz. Şimdi bu şekilde alıyorum. Güzelce düzeltiyorum. Şimdi bunu güzelce kapatıyorum. Ve buzluğuma gönderiyorum. Mozaik pastamı buzluktan çıkarttım ve dilimliyorum. Çok güzel görünüyor. Denemenizi tavsiye ederim. Servise hazır. Servis tabağımıza alabiliriz. Şöyle içerisinde göstereyim size. Pastamı denemenizi tavsiye ederim. Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi ve bana abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.